Merhabalar. Bugünkü videoda Arzum Linda e, saç kurutma makinesini inceleyeceğiz. E, bayanlar için e, güzel bir ürün bence. E, daha kullanma fırsatımız olmadı ama şimdi e, kutu içerisinde kutu açılışını yapacağız. Kutu içerisinde hangi aparatlar çıkıyor? E, garanti süreleri ne durumda ve ses seviyesi bence çok önemli. E, ne kadar güçlü bir ses seviyesi var, onu bir gösteriyor olacağım. Hemen kutu, böyle bir kutu var. E, Linda R beş yüz altmış dokuz e, modeli. E, iki tane e, speed and yani hız e, ayarlanabilir fonksiyonu var. iki bin volt diye geçiyor. E, aparatları da bir tane kıvırcık yapma aparatı var. Bir tane de normal e, kendi basık bir aparatı var. Kutuda pek bir şey yok. Bunu bir kenara alalım. Burada kullanma kılavuzu var. E, garanti belgesi var. E, bir de Arzum'da şöyle güzel bir şey var. Kendi sitesine girip e, ürün kayıt formunu doldurarak artı bir yılda e, garantiyi uzatabiliyorsunuz. E, biz bunu Arzularda çok denedik. E, ütüde bunda da deniyor olacağız. Yani kendi üç yıl garantisi var. Bunu da yapınca garantisi dört yıla çıkıyor. Bence mantıklı bir durum olacaktır. Şimdi burada aparatları inceleyelim. Hemen kıvırcık saç yapma aparatı var. E, paketleme güzel. Böyle büyük bir aparatı var. Bu da normal kendi güzel, e, basık olan aparatı kurutmak için. Burada da yine bir poşetin içinde kendi aparatı çıkıyor. Pardon, kendisi çıkıyor zaten. Burada gördüğünüz gibi sıfır, bir, iki en güçlü mod. Burada da soğuk sıcak geçişleri sanırım olabiliyor. E, bu sökülüp temizlenebiliyor. Ama genel anlamda çok ağır bir makine değil. Hafif de değil. E, katlanabilir olsaydı bence daha güzel olurdu. Hani yurt dışı tatillerde ya da yurt içinde tatile gittiğinizde daha kolay taşınabilirdi. Ama şimdi bunu bir prize takalım, deneyelim. E, kablo uzunluğu da bence yeterli. Şu an açmadım ama gayet uzun duruyor. E, şimdi burada aparatta sıfırda herhangi çalışmıyor. biri aldım. Birin sesi bu. ikiyi alıyor. Sıcaklığı gayet iyi. Soğuk, soğuk yapması için buraya basıyorsunuz. Evet, soğuk yüklüyor. Bu şekilde özetleyebiliriz.